Efendim niçin sabah namazının farzı iki rekat, öğlen iki niye dört? Beş rekat, beş rekat kılsam ne olur? Bunları sormaya yok. Allah ne emretmişse, Resulü ne buyurmuşsa sorgusuz sualsiz tabi ola. Bunun adı imandır. İmandan sonra sorgulama ve hikmet arama var. O ayrı.
O ayrı bir şey.
O ayrı. Bakın körü körüne bağlanmak batılda olur. Sorgusuz, pazarlıksız, hesapsız teslim olmaksa hakta olur. Allahu Teala'nın emirlerini sorgulamak, otuz santimlik bir cetvelle Çin Seddi'ni ölçmeye kalkışmak. Ne, neyi sorguluyorsun? Ne emretmişse onu yapacaksın. Sorgulamaya kalktığın zaman ineğin rengini durmadan soran o kavmin düştüğü duruma düşersin. Allah'la baş edilir mi?
Haşa.
Siz kendi kendinizi köşeye sıkıştırmış olursunuz. İnsan ne yaparsa kendine yapar. Sorgulamanın da bir adabı, bir yolu vardır. İşte nasihat eden emin oldukça, nasihat eden gerçek nasih oldukça her dediğini anlamasak da önce bir yapmalıyız. Daha sonra araştırırız. Tabii tabii.
İşittik ve itaat et.
tabii. Daha sonra hikmeti zaten ortaya çıkar. Ama dediği, dediği anda yapılmalıdır.
Evet.
Efendim zekat, zenginin üzerinden bir yıl geçmiş malının kırkta biri. Efendim niye kırkta biri de ellide biri değil? Niye otuz dokuzda biri? Bunları sormanın yeri yok. Oruç tutuyoruz. Allah hepsininkini kabul etsin. Bekliyoruz. Hoca Allahu Ekber dediği an orucumuzu açacağız. Allah'ın ikramı başlayacak. İftar edeceğiz. E ben beş dakika önce başlasam ne zararı var? Al hepsi beş dakika canım. Bir gün oruç gitti.
Evet.
O emri yemiş oldunuz. Demek ki sorgulamanın adabı gerçek, samimi olarak merak ettiğin zaman sorarsın. İhtiyacın varsa sorarsın. Yoksa zora düşürmek, köşeye sıkıştırmak, efendim seni alim zannetsinler diye soru sormak, maşallah nelere kafayı takıyor <laughs> desinler diye soru sormak samimiyetsizliktir ve bunlar e, nasihat edenin nasihatini körelticidir. Artık nasihat da etmezsin.
Eyvallah.